Selamünaleyküm dostlarım. Bugün motora antifriz koyacağız. Yedek su deposuna koymuştum ben gerçi de. Radyatöre koyacağız. Ee, antifrizin önemini, antifrizin ne işe yaradığını, kışın, yazın ve hatta motora ne gibi faydaları olduğunu elimden geldiğince edindiğim tecrübeye göre, çünkü ben çok uzun zamandır sanayilerde falan e, gezen, tozan, uğraşan biriyim. Arabalara da biraz düşkünüm. Biraz da pimpirikli biriyim. Şöyle göstereyim. Motora şebeke suyu koymam. Giderim böyle artık ne olursa. Yani şebeke suyu olmasın da damacana, arıtma daha açılmamış. Yani bu tarz şeyleri koyarım. Ben mesela biraz pimpirikli insan, dediğim gibi. Bir ay içinde beş defa şanzıman indirdim. Sebebi de debriyaj bilyem ötüyordu. O ses kesilene kadar beş defa şanzıman indirttim ve sonunda kestim. <laughs> Şimdi suyu nasıl koyacağız? Radyatör kapağını açalım. Gerçi antifriz buradan azıcık bulaşmış. Antifrizi nasıl koyarız? Şunu şöyle güzelce şuraya bir koyalım. Genelde arabaların yüzde doksanında veyahut da radyatörü üreten firmanın, firmalar genelde yüzde doksanı, şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum ama sanırım o tahliye vanası var. Bu tahliye vanasını açacağız. Radyatördeki su komple bitecek. Sonra zaten bittiği zaman duracak. Bunu ekleyeceğiz. Kalanını da su. Yaz kış. Dur şunu açayım. Şimdi açalım. Bu tarafa doğru aç. Heh, açtım. Biraz çevirelim zaten. Tıpayı çıkardım. Gördüğünüz gibi akıyor. Bu duracak bir süre sonra. Hatta boruyu sıkarsam su geliyor mu? Gelmiyor. Tamam, bu yeterli bizim için. Zaten ha bitti. Bitti zaten. Hemen tıpayı geri takıyoruz. Tabii kontrol edelim. Contası falan üstünde mi? Kapatalım.
İyice sıkalım. Bura tersime geldi. Buradan iyice sıkalım. Yeterli. Sonrasında antifrizi açalım. Açabilirsek açalım. Bismillah diyelim ve dolduralım. Hatta bunu radyatör bu bitti ama su tam dolmadı. Şunu da açalım. Hatta dediğim gibi yeni aldım. Ben biraz pimpirikliyim. Açamadık. Elimiz kayıyor. Heh, çıt. Şuna bir doldurun. Doldurabilirsek tabii. Çok iyi. Şimdi bu kalan bunu alalım. Devam. Devam. Daha bir sürü su koymamız gerekiyor. Kışın bulunduğunuz ile göre, bulunduğunuz yere göre antifriz miktarını arttırabilirsiniz. Mesela doğu tarafında eksi kırka kadar iniyor. Ona göre antifriz koyarsınız. Batı tarafında, İstanbul'da zaten bana taştı zaten. Şimdi antifrizimizi koy, primizi, primizi. Antifrizi koyduk. Kapatmaya gerek yok. Şimdi bakalım. Buradan yokladığımız zaman zaten kırmızılık belli oluyor. Şuradan yokladığımızda çok iyi. Su herhangi bir şekilde dolu oldu belli oluyor. Şimdi marş yapacağız. Fan açana kadar bekleyeceğiz. Fan açtıktan sonra videoya devam edeceğim. Neden fan açması lazım? Şurada gördüğünüz gibi. Burada mıydı bunun? Ha, şurada. Ya şu ya şu, bu değil büyük ihtimal. Bu blok. Blok e, silindir kapağı. Şu. Termostat.
Aç kapa yapması lazım ki fan açtığı zaman komple su içeride devir daim yapar. Devir daim yaptığı zaman su ve antifriz motorda komple dolaşmış olur. Ayrıca bunu kapatmayacağım. Gerçi kapatsam da fark etmez. Japonlarda zaten şuradaki delikten sayesinde, delik sayesinde buradan böyle hemen hemen her Japon arabasında aynıdır. Şurada delik var. Bir tane de burada var. Havasını kendi alır arkadaşlar. Bu yedek su deposu aslında genleşme kabı denir. Hortumlarda içeride oluşan basıncı, e, buharı vesaireyi radyatör kapağında, şurada zaten tıpa, şuradan bu tıpa görevini görür. Buradaki delikten basarak ya radyatör kapağının kenarlarından şuradan, şuradan gelir, şuradaki yerlerden dışarı atar ya da genleşme kabıyla buradan atamazsa eğer buradan genleşme kabıyla buradan atar havasını. Ama ben radyatör kapağını kapatmayacağım ki fan açmasını bekleyeceğim ki içerideki su devir daim yapsın. Ondan sonra motor soğuduktan sonra tekrar kapağını açacağız. Ee, eksik olup eksik olup olmadığını göreceğiz. Eksik olursa eğer şayet tamamlayacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Çalıştırdık. Gördüğünüz gibi suyu çekiyor, döndürüyor, bir şeyler yapıyor. Fan açmasını bekleyeceğiz. Fanı açtıktan sonra aracı stop edeceğiz. Motor soğuduktan sonra eksik olup olmadığını göreceğiz. Eksikse şayet tamamlayacağız. Tabi bu sırada ya su kaçağı falan var mı yok mu? İyice bir kontrol etmemiz gerekiyor. Evet dostlar, aracın sonunda fanını açtı. Bu da demek oluyor ki radyatörümüze biraz su ekleyeceğiz. Sonra kapağını kapatacağız. Daha sonra motorun soğumasını bekleyeceğiz. Motor soğuduktan sonra motorun suyun eksik olup olmadığını daha rahat anlayacağız. Bu kadar. Hadi. Fanımızı sonunda açtı. İstop ediyoruz. Fan açması demek motor suyunun komple motorun içinde devir daim olduğu demektir. Motor soğuduktan sonra radyatör kapağını açarız. Of. <laughs> Eksik olup olmadığını anlarız ki ben şimdi arabayı biraz kullanacağım. Biraz şöyle bir kuru yere çekeceğim. Bakacağım eksiltme falan var mı. Kaçak göçek yok gerçi. Su tesisatını ve radyatörü komple yeniden değiştim ben.
Boruların değişim zamanı gelmişti. Oh, pamuk gibi. Değişim zamanı falan gelmişti. Ee, radyatörümde şuralarda bir çatlak vardı. Değişmek zorunda kaldım. O yüzden kaçak olacağını hiç düşünmüyorum. İşte motor soğuduktan sonra son durumu kayıt altına alırım ve paylaşıma geçerim.